Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere ekiple beraber oyunun ilk sürümüne indik. Yani bulabildiğimiz ilk sürümüne. Gayet eski, gördüğünüz üzere eski videolarımda da bunu incelemiştim zaten. Oyunda kimse oynamıyor arkadaşlar. Biz dışında kimse oynamıyor. Multiplayer kısmına giriyorum ve solda görüyorsunuz sadece 6 kişi var. Birazdan daha da fazla olacağız. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Gördüğünüz üzere şu an eski sürümdeyiz. Gerçekten çöp bir haritamız var. Beyler, önceki bizim şu an günceldeki harita mı bu harita mı?
Bu.
Bence bu.
O zaman incelemeye başlayalım. Bu arada 8 kişi girdik çünkü odaya 8 kişi girebiliyormuş. Beyler gidelim bakalım, şöyle bir etrafı gezelim.
Reklam çıkacak bana.
Lan sahil varmış lan burada, gelin beyler.
Hadi
Ana reklam girdi.
Piknik yapalım.
gelin gidelim.
Ah, sahilde bile parkur var.
Abi orada uçma yeri var.
Halil ne yaptın Halil?
Oy burası güzelmiş.
Aha, uçma yeri var beyler, hepiniz uçalım. Gelin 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 gelin.
Hadi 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 hadi.
Tamam abi uçalım.
Lan lan lan, çok kayıyor bu araba. Beyler beyler.
Aa,
Beyler sağa gelin bakayım, parkur var bir tane.
Bug var orada.
Sağda.
Ben denedim, hiç denemiyorum.
haritaya bakamıyoruz ki gelin.
Sağa gelin beyler, sağa,
Aynen.
Aa,
plajın sağına.
Allah.
Gel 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 gel, bak şu an çıkıyorum ben.
Tamam. Tamam.
Lan ne oluyor oğlum?
Allahu Ekber.
Aha.
Yavaş olun yavaş.
Oyundan at.
araba uçtu biraz.
Aa.
Huzeyfe arkandayım.
Aa.
Birinciyim şu an. Gelen yok mu arkamdan ya? Oo, burada bir şeyler var.
Abi
Aga ben vardım, ben de takıldım.
Hadi be. Kim bu?
Beyler düşmeyip birinci olana ödül veriyoruz.
çok iyi.
Oyunda kaç lira verebiliyoruz lan? Para atabiliyoruz mu oyunda?
Bilmiyorum.
Evet.
Atamıyoruz ama inler kartap para atarsın
Atamıyormuşuz.
Atamıyor.
abi işte ya.
He, bende çok para var zaten de.
Aa,
Evet.
Evet.
Yavaş yavaş beyler, hadi bismillah.
yes.
İşten kıracağım ben.
Haydi o zaman.
Ve haydi.
Arkalamak var mı?
Düşen
Trampolin hak.
Oy oyun kastı.
kaybeder.
Düşmedim.
Ne oluyor lan? Ya önüme geçti.
Düşenler çıksın.
Lan yardım edin. Yarıda kaldım.
Ya o kardeşim basmayacağımı BBM.
Hakan önüme geç. Hakan önüme geç.
Aa,
Araba gitmiyor.
Hüzeyfe, Hüzeyfe.
aga be.
Hüzeyfe.
Lan çıkamıyorum.
Aa.
Dört yürü dört yürü.
Da.
İtin beni.
<laughs>
Bot bas kızı.
Çekilin, ben uçacağım oradan.
Aa, kaldım kaldım, yardım et. <laughs>
Arkadan itiyor.
Rauf'u it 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 it.
Hayır.
Beyler yardım.
Aa burada kaldım.
Hüzeyfe. Hayır.
Da. Hava
Hüzeyfe.
Lan durup musun, durup musun?
yavaş yavaş düşüyorsun lan.
Niye duruyorsun?
Geç.
Hüzeyfe, Hüzeyfe gel. Hüzeyfe, Hüzeyfe, Hüzeyfe,
İlerliyorum ilerliyorum.
Hakan
Hüzeyfe.
Gel gel. Lan.
E böyle kaldım ben şimdi.
sağa çek. Sağa.
Ben seni ittireyim aşağıya da sen.
Sağa çek.
Allah.
İttirme.
Hakan.
İttirme.
Hakan senin yüzüne düştüm biliyorsun değil mi?
Halil abi bir dakika.
İttir ittir.
Kaldım Halil abi, birazcık ittirsene be.
Lan.
Hayır.
Birazcık.
Ben
Hayır.
Beni ittirirsen ben de düşerim ha.
Aa!
Çok
Ya arabayı kıracağım
Hayır.
azıcık ya, çok azıcık dokunsan çıkarım.
ben güzele.
2,000 years later.
Bugün arabada değil.
Tamam düşürmeyeceğim
İttirsene be.
Bu
düşürmeyeceğim.
Rauf.
arabayla hiçbir şey beceremezsin.
Aa! Hayır hayır. Lan ben de böyle kaldım.
Hüzeyfe de düştü. Hüzeyfe de düştü.
Böyle ben de böyle kaldım.
Huzeyfe abi.
Şey yapamazsın, kalkamazsın.
Yola bas Hakan.
Aha Hüzeyfe uçuyor.
Oradan
Hakan yola bas direkt.
Hakan geliyorum bu
Hah.
2,000 years later.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Oha.
Halil sen öndeki misin?
Yüzün olamıyorum.
Ya of, çıkamıyorum.
Lan hızlı ol, hızlı. Alo. Aha vuracak bana, vuracak.
Buradan nereye döneceğiz?
İlerleyin.
Evet. Ne tarafa döneceğiz? Lan nereye döneceğiz?
Sola ilerle. Sola ilerle, sola.
Öndeki BMW'si.
Aga Ben yolu bulamadım.
Hadi
Dur lan dur.
Lan!
Tek tek.
Halil zor kurtardım ya Allah.
Abi, Allah!
Aa!
Lan hayır!
Oy.
Beyler gelin buraya.
En sonunda ya.
Yavaş yavaş beni takip edin. Yavaş yavaş beni takip edin.
Aha. Lan biri oturuyor yolda.
Ya.
Şu an tarihi keşifler yapmak. Aha! Havalimanı var beyler. Gelin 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 gelin. Minecraft havalimanı.
Lan abi.
<laughs> Minecraft.
Aha Minecraft.
Beyler Minecraft havalimanını bulduk. Gelin gelin gelin, soldan girelim.
Ha, orada bir şey yok.
Oo.
Minecraft havalimanı.
Neredesiniz? Bir dakika beni bekleyin.
Kardeşim maymunlar birlikte güçlü.
Aa oğlum hiçbir bok yokmuş burada lan.
Evet, ben dedim.
Aa yine loading.
Burayı da çok merak ediyorum.
Aa yine loading.
Beyler sağda benzinlik var, orada duralım bir herkese bir kontrol edelim.
Loading. Loading.
Kimler var kimler yok.
Ben de gözükmüyor benim.
Aynen.
Arkadaşlar
Birazdan önünüzde olacak.
Ekiple yoklama.
Evet, yoklama alacağız şimdi. Oha market var lan. Soygun yapıyoruz, hadi role play.
Dersimiz var abi.
İn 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 in.
İn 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 soygun.
Ver paraları.
Lan giremiyoruz içeri.
Raflar yok oğlum,
Giremiyor.
Niye giremiyoruz?
Huzeyfe ne yap biliyor musun?
Ha girdim.
Şimdi geldin ya buraya. Bak.
Nasıl sonra?
Direkt kamerayı yani şeye gönder bildiğin.
O Bezler marketi bastı.
Girdim valla.
Discord Efe.
Şöyle. Dur bekle.
Yani kamerayı üste çek giriyorsun bak böyle.
Girdim.
Bence buraya ekran fotoğrafı at.
Beyler hepimiz dans edelim burada obezler olarak. Dans.
Obezler.
Obez dansı. Obez dansı.
Oğlum ben
Oy.
Dans etmiyor.
Lan yoksa City'ye geri mi döndük? Hayır.
Ne?
Yo.
Hayır burası daha burası daha.
Ha dağ mı burası?
Aynen daha.
Evet.
Aa.
Oğlum haritanın içine bakma yolunu buldum.
Aa, Şey City 2 bu.
4 kere. 4 kere arka arkaya basın.
Hakan nasıl?
Haritaya giriyor.
Lan pembe pembe bir şeyler var orada. Sinan çabuk gel, pink var pink. Arkadaşlar bu keşfimiz pembe dumanlı fabrika. Aleykümselam.
Pembe renge bak pembe.
Hadi beyler yola devam.
2000 years later.
Arkamda.
Arkadaşlar
Lan şehire mi geldik yoksa?
Ha şey.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Şehir olamaz.
Aga City 2'ye geldik. Hayır.
Hayır.
Beni.
Ya Rauf ne yapıyorsun kardeşim?
Hani lan nerede oğlum, bu kadar gidiyor muydun?
Ben şu an bir tane canavardan kaçıyorum. Aha.
Oradan sağa girin.
Aha burada abi.
Ben Huzeyfe ile yan yana gideceğim.
Aha geldim geldim.
Ben yolu kesiyorum şurada.
Burada duralım.
Kenardan Seymour.
Burada duralım o zaman.
Oy.
Oy offroad'lık.
Benim ev çok kötü.
Oy.
Oy. Devam devam, sağdan ilerleyelim, ne varsa merak ettim. Çok tenha tenha yerlere benziyor buralar.
Uf. Huzeyfe niye biz tenha tenha yerlere getiriyorsun?
Abi neden yerlere gidiyor?
He.
Oha oha oha, bug'a girdim.
Ay,
Oha göl var lan.
Lan bro, arabanın arkasına girmesene.
Aynen,
Baraj.
Ne gördünüz arabanın arkasında?
Baraj ki.
Oğlum,
Oraneli barajı.
Aha biri düştü.
Galiba. Ana.
<laughs>
Ya bana
Ben bug'a
İyi
bir el atsa ya.
Beyler bir şey diyeceğim. Buradaki offroad yeri bizimkinden daha iyi lan.
Şu gelen bana el atsana.
Videoyu bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu kadar boş bir video izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz. Sonuna kadar izleyen varsa yorumlara ne yazsın?
String gücü.
Bence eşekler uçamaz yaz.
Tamam hadi. Buraya kadar izleyen eşekler uçamaz yazsın yorumlara. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
<laughs>
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.